Kur'an diyor ki benim adım kitap ve ben üç ana kitabın birisiyim. Öbür ana kitaplar ne? Vahyin kitabı yani Kur'an, evren kitabı, bir kitap daha. İnsan. Her birimiz Kur'an'a göre evren kitabının küçültülmüş bir şeklidir. Eğer iç değerlerini yaratıcının gösterdiği istikamette işletirse hem evren kitabının küçük bir şekli olur hem de konuşan Kur'an olur. Nitekim Hazreti Peygamber mesela Hazreti Ali'ye konuşan Kur'an demiştir. O unvanı vermiştir ona. Hazreti Ali'nin unvanlarından biri de konuşan Kur'an'dır. Evet. Eğer Kur'an'ın dinini Ali'nin anladığı gibi anlarsanız konuşan Kur'an olursunuz. Bu Kur'an'ın mümini olmuş insanlar, hakiki mümini olmuş insanlar bu Kur'an'ın kendisi haline gelirler. Bu perdeden biraz nasip almaya başlayın, Allah Allah lütfetsin. Benim ne demek istediğimi o zaman anlarsınız. Konuşan Kur'an. Bizim düşünce tarihimiz konuşan Kur'an unvanı verilecek epey sayıda insanı bu gök kubbenin altına armağan etmiştir. Ve hemen söyleyeyim, karanlık bir katran gibi Kur'an dininin üstüne çöken yobazlık, akıl düşmanlığı bu konuşan Kur'an unvanı verilecek insanların tamamına yakınını katletmiştir. Hazreti Ali dedik. Buyurun. Emevi onu katletti. Hazreti Hüseyin, Muaviye onu da katletti. Oğlu katletti. O hazırladı, oğlu katletti. Hasan, Ehli Beyt. Ehli Beyt imamlarının tamamına yakın katledildi. İmam-ı Azam, İmam-ı Azam, İmam-ı Azam tanınmadan Kur'an'ın dinini tanıyamazsınız. Şimdi biz ehli sünnetiz, İmam-ı Azam'ın, ne, hangi İmam-ı Azam? Sus, kapat ağzını, utanmazlık etme. Sen kim, İmam-ı Azam ehli sünneti kim? Değerli dinleyenlerim, Muaviye ehli sünnetiyle İmam-ı Azam ehli sünnetini birbirine katmayın. Mesela ben İmam-ı Azam ehli sünnetine mensubum. İftiharla söylerim bunu. Ama asla Muaviye ehli sünnetine mensup değilim. Allah korusun. Bugün İslam dünyasında egemen olan İmam-ı Azam ehli sünneti değil, Muaviye ehli sünnetidir. İmam-ı Azam, onu da katlettiler. Bu sohbetlerimizde daha ne isimler vereceğim? Daha ne isimler vereceğim? Demek ki insan da üç temel kitaptan biri olarak dikkatle incelenmelidir. İnsandan bahsederken Kur'an-ı Kerim ne diyor biliyor musunuz? Daha doğrusu üç kitaptan bahsederken Kur'an ayetlerle dolu diyor. Evren ayetlerle dolu. Afaki ayetler diyor bunlara Kur'an. Ufukları dolduran ayetler. Kelebeğin kanadından, sineğin kanadından, okyanus altındaki hayattan, galaksilere, kara deliklere kadar. Hepsi ayet. Hepsini inceleyeceksiniz diyor.
Bunu dedikten sonra diyor ki ve fî enfusiküm, sizin benliklerinizin içi de, fi zarf edatı, içindelik ifade. Sizin iç dünyanız da ayetlerle dolu. Onları da okuyacaksınız. Onun için insana uğramadan Kur'an'a gidemezsiniz. Tabii Kur'an'a uğramadan da insana gidemezsiniz. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan? Tartışın. Ben o işle meşgul değilim. Horozla demişler, sen bu işi bilirsin. yirmi dört saatin tavuklarla geçiyor. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan? Demiş ki vallahi ben o işi bilmem. Ben işimi yapar, kenara çekilirim. Siz tartışın hangisi hangisinden. Teşbihte hata yok, ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Siz tartışın. Ama evren, insan ve Kur'an kitapları arasındaki münasebeti inkar edemezsiniz. İnsana gitmeden dine nasıl gideceksin? Çünkü din kitabın dini, yani kitabi din söyledim, Kur'an. Kur'an diyor ki ben üç kitaptan oluşan bir üçlünün bir tanesiyim. Bu öbür ikisini de diyor okuyup anlayacaksınız. Yoksa beni anlayamazsınız. Şimdi insana gitmeden nasıl Müslüman olacaksın? Nasıl Kur'an mümini olacaksın? İnsana gitmeden Allah'a nasıl gideceksin? Tabii sonuç oraya geliyor. İnsana gitmeden Kur'an'a gidemezsin. E Kur'an'a gitmeden de Allah'a gidemezsin. İnsan. Bütün yollar Roma'ya çıkar. Teşbihte hata yok. Bütün yollar insana çıkar. İnsana, insana gitmek nedir o zaman? İnsana gitmek her şeyden önce samimi olmaktır. İnsanı aldatmakla insana gidemezsiniz. Kitapsız Müslümanlık yapmaya kalkanlar, yani Kur'ansız Müslüman olmaya kalkanlar, yani dinciler ne yapıyorlar? İnsana gitmeden dine ve Allah'a gideceklerini zannediyorlar. Hayır, şeytana gidiyorlar. Şeytana gitmek de yetmez. Şeytanlaşıyorlar kendileri. Şeytanın mücessem şekli haline gelmişler. Şeytan bunlara bakınca Allah'a sitem ediyor, beni niye yarattın diye. İnsana gitmeden Kur'an'a, Kur'an'a gitmeden dine ve Allah'a gidilemez. İnsana gitmek ayaklarının üstüne oturtulur, boşluktan alınır, yere ayaklarının üstüne konursa, yani işlevsel hale getirilirse ne olur biliyor musunuz? İnsan haklarına saygı olur.
Bakın bakalım dincilerde insan haklarına saygı var mı? Dincilerin zihniyetlerinde hak diye bir kavram var mı? Hak tırnak içinde onlar için. Kendi hesaplarına uygun olan demektir. Tarifi budur. Halbuki hak Allah'ın Kur'an'a göre isimlerinden biridir. İnsandan münezzeh ve müberradır. Hak düşmanınızda da olsa ona saygı duyacak, onu yücelteceksiniz. Bulun bana bir tane dinci gösterin ki hakka saygısı olsun. Bulun. Kendi zihniyetinden olmayan annelerin çocukları ölünce sevinç naraları atıyor. Onları öldürenleri kahraman ilan ediyor. Evliya ilan ediyor, savunuyor, destan yazdılar diyor. Kendi hesabına, zihniyetine uygun annelerin çocukları öldüğü zaman onları yüceltiyor. Onları şehit ilan ediyor. Onları cennet meleği ilan ediyor. Onlar için ağlıyor. Bu insana saygı mıdır? İnsana böyle gidilir mi? Hayır, bu insana gidiş değil, bu şeytana gidiş. Siz bunu istediğiniz kadar din nutukları atarak kamufle etmeye çalışın. Hakikat değişmez.